Nisan 1845'te kurulan Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 177. yıl dönümü kutlamaları nedeniyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Törenimize katılarak bizleri onurlandırdığınız için teşkilatımız adına şükranlarımı sunuyorum. Tören programını arz ediyorum. 1. Atatürk Anıtı'na İlçe Emniyet Müdürlüğü çelenginin sunulması. 2. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması. Atatürk Anıtı'na İlçe Emniyet Müdürlüğü çelenginin sunulması. Ulu Önder Mustafa